Bizce tek adam rejimi sonuna geldi. Bunun artık ne kadar hile, zorbalık yaparlarsa yapsınlar bunun dönüşü yok. Bu ülke artık onlara teslim olmadı ama onları yenecek. Bir zaferi de hep birlikte kazanacağız. Biz Devrimci Demokratik Cumhuriyet mitinglerini Trabzon'dan başlattık. Geçen hafta Trabzon'daydık. Bu hafta İzmir'deyiz. Haftaya İstanbul'da e, mitingimizi gerçekleştireceğiz. E, Türkiye çok ağır koşullardan geçiyor. Çok e, fazla sorunu var ülkenin, bir kriz içerisinde. Ve buna karşı bu tek adam rejiminin bu ülkeyi sürüklediği krize karşı bütün toplumun, gençlerin, ilericilerin birleşerek bu tek adam rejimine son verme mücadelesini meydanlara, artık yeter sesini, sokaktaki açların, yoksulların, işsizlerin artık yeter sesini meydanlara taşımak, meydanlarda birleşmek için yola çıktık. Ee, güzel gidiyor, güneşli günlere ülkeyi çıkaracağımıza inanıyoruz. Bu meydanlarda bu inancımızı arttırıyor.
A K P halka hesap verecek. Söz, yetki, karar, iktidar halka. Söz, yetki, karar, iktidar halka.
Evet, biz aslında bütün muhalefet güçleriyle bugün bu tek adam rejimine karşı ortak bir mücadeleyi sürdüreceğiz. Ama bir taraftan da Sol Parti halkın örgütlü gücüyle başarabileceğine inanan bir partiyiz. O yüzden her ilde, her sokakta, her mahallede Sol Parti halkın örgütlü gücünü geliştirme doğrultusunda mücadelemizi de sürdürürken bir taraftan da tüm muhalefetle bu tek adam rejimine karşı ortak bir mücadeleyi için seferber olacağız.
İşsizlik, yoksulluk üzerine.
Var. Sol Parti en önemli mesele olarak görüyor gençleri. Gerçekten hani emekçi çocuklar, emekçi halk çocukları binbir zorlukla, hepimiz öyle okuduk, binbir zorlukla okuduk. Öğretmen olan, mühendis olanın iş bulamadığı bir ülke. Dolayısıyla da intihar eden, işte böyle inşaatta çalışırken hayatını kaybeden bir acılar ülkesine döndü Türkiye gençler için. Ülkeyi terk etmeye çalışıyorlar. Biz onlara burada umut var diyoruz. Burada inşa edeceğimiz bir geleceğin olduğunu hep birlikte göstermeye çalışıyoruz.
Bu ülke bizim. Bu ülkeyi tek adam rejiminin karanlığına teslim etmeyeceğiz. Çünkü bu ülkenin mahir yürekli devrimci gençleri var.